Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere örs ile büyülemeyi göstereceğim. İlk önce kendi yaptıklarımı göstereceğim. Ve örs'te eşyalarınızı isimlendirebiliyorsunuz. Evet. Ben böyle yaptım. Şimdi nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle bize lazım olan bir örs. Bize bir örs lazım. Buradan örsümüzü alıp istediğimiz bir yere koyuyoruz. Ondan sonra üzerine tıklıyoruz ve büyülenecek malzemeyi buraya koyuyoruz. Adını böylelikle değiştirebilirsiniz. Mesela Diamond kazma yazdım ben. Şimdi bunun büyü ücreti 10, yani 10 beceri puanınız gidecek bunu yaptığınızda. Ama eğer yaratıcılık modunda bunu yaparsanız beceri puanlarınız gitmez. Şimdi gelelim büyülemeye. İlk önce saldırıdan büyülü kitapları seçeceğiz. Korum, bir dakika. <clears throat> Evet arkadaşlar, istediğimiz kadar büyüleyebiliyoruz. Eklem bacak. Bu ikisini aldım ben. Ama her şey olmuyor. Mesela Diamond kazmada darbe oluyormuş. Ama eklem bacakların kıyameti olmayabilir. Olmuyor gördüğünüz gibi. Bir tane daha yapalım. Koruma yapalım. Sonsuzluk yapalım. Sonsuzluk eşyalarınızın canını arttırır. Daha az canının gitmesini sağlar. Koruma 4 yaptığımız zaman koruma da geldi. Sonsuzluk yaptığım zaman sonsuzluk da geldi. Evet arkadaşlar, böyle böyle hepsini deneyebilirsiniz. Tutan olur, tutmayan olur. Ben de böyle yaptım. Tekrar gösterdiğim gibi. Umarım yardım edebilmişimdir. Elveda.